T R yedi yirmi dört YouTube kanalındasınız. İlker Doğan'ın yazdığı infazını tamamlayanlar bile tahliye edilmiyor. Soykırım hukuku başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Türkiye'de tam bir soykırım hukuku uygulanıyor. Cemaat soruşturmaları kapsamında tutuklanan binlerce insan infaz sürelerini tamamlamasına rağmen tahliye edilmiyor. Gazeteci Büşra Erdal bunlardan sadece biri. Erdal gibi binlerce tutuklu hükümlü kırk dört aydır infaz sürelerini doldurmalarına rağmen Yargıtay'ın yerel mahkemenin kararını onamaması sebebiyle cezaevlerinde alıkonuluyor. Söz konusu binlerce tutuklu hükümlünün infaz savcılığının devreye girmesiyle denetimli serbestlik kapsamında tahliye edilmesi gerekiyor. Ancak bu işlem ısrarla yapılmıyor. Daha kötüsü Yargıtay'ın cezasını onadığı insanların bile bir yıl denetimli serbestlik hakkından yararlanması sözde kanaat yazılarıyla engelleniyor. A K P rejimi devletin bütün imkanlarıyla insanların yaşam haklarına sistemli olarak ve organize bir şekilde müdahale ediyor. Bu arada cezaevinde yaşam koşullarının her geçen gün daha da ağırlaştığı belirtiliyor. Bununla birlikte sosyal medyada onlarca paylaşım var. Yakınları cezaevinde olan insanların paylaşımlarına göre yemekler neredeyse yarı yarıya azaltılmış durumda. Gelen yemeklerse yenmeyecek kadar kötü. Bazı cezaevlerinde sahur için sadece pilav verildiği kaydediliyor. Masa ve sandalye yeterli olmadığı için bazı cezaevlerinde sahur ve iftarların sırayla yapıldığı belirtiliyor. İftarlarını bisküviyle yapan tutuklular bile var. Türkiye'de hizmet hareketine yönelik soykırımda yeni bir aşamaya geçildi. Soykırım suçu artık bizzat yargı erkiyle işleniyor. Hiçbir somut delil olmaksızın verilen cezalarda infaz sürelerini tamamlayan binlerce insan tahliye edilmiyor. Gazeteci Büşra Erdal'la ilgili haber geçtiğimiz hafta yayınlanmıştı. Büşra Erdal kırk beş aydır tek kişilik hücrede tutuluyor. altı yıl üç ay hapis cezasına çarptırılmıştı ve cezanın infaz süresini geçtiğimiz Mart ayında tamamladı. Ancak buna rağmen dosyası Yargıtay tarafından onanmadığı, cezası kesinleşmediği için tahliye edilmiyor. Büşra Erdal sadece bir örnek. Onun gibi yüzlerce değil, binlerce örnek var Türkiye'de. İnsanlara hiçbir somut delil olmaksızın ceza verilmiş ve verilen cezaların infazı tamamlanmış ancak buna rağmen salıverilmiyorlar. Zira Yargıtay yerel mahkemelerin kararlarını onamıyor. Sorun sadece Yargıtay değil, infaz savcılığı da zulme çanak tutuyor, soykırıma kapı aralıyor. Yerel mahkeme karar verdiğinde bir hüküm özeti hazırlayarak cezaevine, infaz savcılığına gönderiyor. Mevcut durumda infaz savcılığı kimin infazını tamamladığını biliyor. İnfazını tamamlayan insanlar koşullu olarak denetimli serbestlik uygulaması kapsamında tahliye edilebilir ancak sözde FETÖ davalarında bu yola da başvurulmuyor. Hukukçular bu durumda olan hükümlü ve tutukluların acilen infaz savcılığına dilekçe yazıp koşullu salıverme, denetimli serbestlik, açık cezaevine gönderme talebinde bulunması gerektiğini anlatıyor.
Soykırım tanımlamasının sebebi bunlar da değil. Şahsın kararı Yargıtay'dan onaylanmışsa infaz kanunu devreye giriyor. Cezaevi Gözlem Kurulu tarafından rapor hazırlanıyor ve rapor üzerine infaz savcılığı bir karar veriyor. Ancak Yargıtay tarafından cezası onanan ve infazı tamamlanmış yüzlerce insan hala cezaevinde tutuluyor. Özellikle altı yıl üç ay almış ve infazını tamamlamış olan kamu çalışanlarının bir yıllık denetimli serbestlik hakkından yararlanması kanaatlerle engelleniyor. Sosyal medyada yer alan bir kararda şahsın pişmanlık göstermediği, etkin pişmanlıktan yararlanmadığı gerekçesiyle denetimli serbestlikten yararlandırılmadığı belirtiliyor. Savcılık ve cezaevi idari bir kurum. Rejimin istihbarat gücü sadece mahkeme sürecine değil, savcılık karar sürecine müdahale ediyor. Karar sürüncemede bırakılarak tutukluların tahliye olmaması için devletin bütün imkanları kullanılıyor. Güvenceleri ise altı yüz altmış yedi sayılı K H K. Zira o K H K kapsamında karar alan kişilerin hukuki cezai sorumluluğu yok. Ayrıca şikayet etseniz de Adalet Bakanlığı ilgili personel hakkında soruşturma izni vermiyor. Cezaevlerinde son dönemde yemek miktar ve kalitesinde de ciddi anlamda düşüş yaşandığı belirtiliyor. Buna göre yemek miktarları yarı yarıya azaldı. otuz beş kişilik koğuşlara yirmi kişilik yemek veriliyor. Bir tutuklu yakını önceki gün sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda eşimle bugün konuştuk. Sahurda ne verdiler diye sordum. Gece nohut pilav getirmişler. O da dünden kalan sanırım. Ne olacak bu insanların hali diyor. Bir başka paylaşımda ise iftar ve sahuru sırayla yapıyorlar. İki masa var yirmi dört kişiye. İlk grup yiyip kalkıyor, ikinci grup sonra yiyor ya da yerde artık neresi olursa ifadeleri kullanılıyor. Bir diğer paylaşımda üç haftadır benim yavruma yatırdığım para eline geçmemiş. Sincan L tipi kapalı, zulme devam deniliyor. Yine bir başka paylaşım. Silivri dört nolu cezaevindeki adli suçlular tahliye olduğundan beri yemek çoğu zaman gelmiyor, geldiği zaman da börekten başka bir şey olmuyor. Parası olan alabiliyor. Günlerdir yalnızca börekle duranlar var. Yemek yok. Sesimizi duyun. İnsan hakları savunucusu H D P Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu'na gönderilen bir mesajsa şöyle. Ömer Bey, eşim üç yıldır tutuklu. Silivri'de yemekler aşırı kötüleşmiş. Bu hafta yeni kişiler gelmiş. Mevcutları otuz olmuş. Hani infaz yasasıyla boşaltacaklardı? Para yolladık, iki haftadır hesabına geçirmemişler. Gerçekten hiç mi merhametleri yok? Vicdanları bu kadar mı katı? Diyor İlker Doğan T R yedi yirmi dörtteki yazısında.